Merhaba arkadaşlar, Sonsuz Sefer YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün krediyle daire almayı düşünenler için yorulmadan ve zaman kaybetmeden daire nasıl alınır? Bunun için size detaylı bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar birkaç gündür video çekiyoruz. Yani YouTube kanalım için ve çok sayıda izlenme alıyorum. Ve beğenen arkadaşlar var, yorum yapan arkadaşlar var. Ama kanalımın büyümesi için lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdi krediyle ev alırken zaman kaybetmeden ve yorulmadan nasıl daire alınır? Arkadaşlar biliyorsunuz son zamanda 0.69, 0.79, 0.89 konut faiz oranları açıklandı. Bu krediler size uygun mu? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce bütçenizi belirlemeniz gerekiyor. Ne kadar kredi kullanacaksınız, ne kadar peşinatınız var, ne kadarlık bir daire almayı düşünüyorsunuz? Bunu yapmanız için bankanızla görüşüp size çıkan kredi limitinizi öğrenmeniz gerekiyor. Burada size en önemli bilgiyi vereyim arkadaşlar. Kredi limiti biliyorsunuz hane gelirine göre değişiyor. Yani evde yaşayan eşiniz, çocuklarınız, anne babanızın gelirine göre yükseltebilirsiniz krediyi. Yani burada maaş birleştirmesi yapmanız gerekiyor. Yani hepsinin toplu maaşı ne kadar geliriniz, hane geliri. Bu çok etkili. Bir de şöyle örnek vereyim size. Şimdi kullandığınız krediler varsa, yani diyelim bir 2000 lira 2000 lira kredi taksidi ödüyorsunuz ve 2 ay kalmış ya da 3 ay kalmış. O kredileri kapatmanızı tavsiye ederim. Daha çok kredi limitiniz yüksek olsun diye. Bankanızla görüşüp ilk önce kredili ne kadar kredi kullanabilirim? Limitinizi öğrenin. Diyelim ki banka size dedi ki 800.000 TL limitiniz var. Ondan sonra peşinatınız ne kadar var? Yani arabanızı mı satacaksınız yoksa altınızı, dövizinizi bozduracaksınız. Bunları peşinatı belirleyip mesela diyelim 700.000 TL peşinatınız var. 800.000 lira kredi, 1,5 milyonu tamamladınız. 1,5 milyonu tamamladıktan sonra size tavsiyem 1 milyon 300, 1 milyon 400 bin lira. Yani bir maksimum bütçenizden 100 bin lira, 200 bin lira daha düşük daire bakmanız. Neden? Şimdi ilanlara bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki 1 milyon 300 bin liraya bakabilirim ya da 1 milyon 400 bin liralık bir daire alabilirim. Ama gittiğinizde onun cephesini beğenmiyorsunuz ya da farklı bir daire çıkıyor. 50 bin lira, 100 bin lira daha pahalı. O yüzden bütçenizden biraz daha aşağı daire belirlerseniz arkadaşlar gittiğinizde daha rahat hareket etme şansın olur. Yani bir 50 bin lira, 100 bin lira için daire kaçırmamış olursunuz. Yani bütçenizi o şekilde belirlersiniz.
Ondan sonra bütçeniz, yani kredinizi onaylattınız. Bütçenizi belirlediniz, rakamları belirlediniz, bölgenizi belirlediniz. Ondan sonra bölgenizdeki emlak ofisleriyle görüşüp daire arayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu videoyu size neye anlattım? Biliyorsunuz faiz oranları düştükten sonra çok yoğun bir telefon trafiği ve müşterimiz bizi ziyaret etti. Burada zaman kaybı ve müşterilerimiz yoruldu arkadaşlar. Çünkü detaylı bilgileri, yani bu konut kredisindeki farklı uygulamalar var. Yani her hepsinde farklı çıkıyor. Yok ilk ev sahibi olması gerekiyor. Devletin belirlediği müteahhitlerden alması gerekiyor. Bu şekilde yorulmamak için ilk önce bu bankanızla görüşüp bu detayları yani hangi size uygunsa bunlar konuşulup bunlar halledikten sonra emlak ofislerine gidip dairelerinize bakabilirsiniz arkadaşlar. Seçebilirsiniz. Hem bunda yorulmamış olursunuz hem zaman kaybetmemiş olursunuz. Biliyorsunuz zaman değerli arkadaşlar. Bu videomu burada bitiriyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sürekli bu şekilde bilgilendirme videosu çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.